Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sorunları çözmeye çalışıyorum ve İran'daki çektiğim videolar hala bekliyorlar. <laughs> Neden? Çünkü paylaşamıyorum. Ve sanırım birkaç haftaya sorun çözülecektir. Ve ben de paylaşacağım bütün videoları. Neyse, bugünkü konumuz kıtalar ve ülkelerin isimleri. Yani daha doğrusu Farsçada nasıl okunuyorlar. Onları size söyleyeceğim ve bugün Avrupa kıtasından başlayacağım. Öncesinde kıtaların isimlerini söyleyeceğim. Sonra da Avrupa'daki ülkelerin okunuşlarını size söyleyeceğim. <laughs> Zamanı kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Dersimi çalıştım bugün. <laughs> Hazırlıklı geldim. Notlarım da var, görüyorsunuz. Derse başlamadan önce, yani ülkelere başlamadan önce <laughs> yine benim <laughs> kıtaları başlayalım. Kıtalara, neyse siz anladınız ne söylemek istediğimi. Amerika, آمریکای شمالی، آمریکای جنوبی، Avrupa، آسیا، آفریقا، آفریقا، اقیانوسیه، okyanus. Şimdi arkadaşlar listeye bakmak zorundayım. Çünkü 40 tane falan ülke var. Yani <laughs> hepsini ezberleyemem. Ki benim coğrafyam çok iyi bu arada. Yani çoğunu biliyorum da bazılarını Farsçasını bilmiyorum. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Neyse başlayalım. Albani, Alman. Neyse sırayla yazdım. Ben bakacağım abi çünkü aklımda kalmıyor. Andorra, Otriş, Eslovaki, Estoni. Arkadaşlar bir tane ülke var. Slovenia İngilizcesi. Ben bunun Farsçasını hiçbir zaman kullanmadım ve duymadım da. Ondan dolayı da hareket yok ya Farsçada. Şu anda nasıl okunduğunu bilmiyorum ve yalan da söylemek istemiyorum. Yani sallamak da istemiyorum. Sallamak ne ya? <laughs> Boş yapmak istemiyorum daha doğrusu. Esloveni diye yazılmış. Esloveni mi? Sloveni mi? Esloveni daha mantıklı geliyor bana. Yani ben yazıyorum ama ben bilmiyorum arkadaşlar. Yani yalan söylemeyeceğim. Espanya, Ukrayna, İtalya, İrland, İsland, بریتانیا، بلاروس، بلغارستان، بلژیک، بوسنی، پرتغال، پرتقال، پرتغال، ترکیه، آذربایجان، مقدونیه، مقدونیه، روسیه، رومانی، سن مارینو، سوئد، سوئیس، صربستان، فرانسه، فنلاند، قبرس، کرواسی، گرجستان، لتونی. Bunu da yine <laughs> arkadaşlar Farsçalarını hiçbir zaman duymadım. <laughs> Hareke yok. Yani karar sizle. Yani ben Letoni diye okuyorum. İnşallah <laughs> doğrudur. Bilen varsa yazsın aşağıya. لهستان، لوکزامبورگ، لیتوانی، مجارستان، موناکو، مونتنگرو، نروژ، واتیکان، هلند، یونان. Bu dersi izlediğiniz için ve bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ve like unutmayın. Eğer bir yorumunuz varsa da yorumlarda bana yazın. Bir sonraki derslerde görüşme dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.